Önce videoyu izleyelim. Garip olaylar oluyor. Uçak koridorunda geçiyor olay. Evet, izliyoruz. En başında hep bir astım hastası olan bir genç geçti. Yukarıda bir kedi var. Kedi etleri ovalamış. Binlerce eti ovalamış. Etler aşağı dökülmüş ama gencin elinden de bir et dil şeklinde el çıkıyor. Uçak koridorunda yine bir ayı var. Ayı. Arka tarafta yarı baygın tuhaf bir ayı var ve kalbi bitli. Bitli bir ayı. Koridorun arkasında da Harp Akademisi'nden gelen askerler var. Ve bu Harp Akademisi'nden gelen askerler ile kalbi bitli olan ayı harp yapıyor. Bu videoda bildiğiniz, daha önce hafıza yöntemleriyle öğrendiğiniz dört tane kelime var. Bunları yoruma yazın. Bir de bu videoda yanlış bir şekilde ifade edilmiş bir kelime var. Bunu bakalım kim bulacak? Bunu da yoruma yazın.